Merhabalar. RFID ne demek? RFID bir kısaltma ve açılımı Radio Frequency Identification. Yani radyo frekanslı tanımlama demek. Peki RFID teknolojisi nedir? Radyo dalgaları ile taşınan verilerin kontrolü sağlanmış bir çalışma ortamında bilgiye dönüştürülmesidir. Daha uzun ama daha anlaşılır bir ifadeyle RFID etiketlerinde kodlanan dijital verilerin radyo dalgaları aracılığıyla okuyucu tarafından yakalandığı bir teknoloji. Bildiğiniz üzere teknolojik her adım bir ihtiyaçtan ortaya çıkıyor. RFID teknolojisinin çıkış hikayesine bakmak için 1940'lı yılların başına, yani 2. Dünya Savaşı'na gitmemiz gerekiyor. Savaşın en çetin zamanları. Almanya yanı başındaki düşmanı Fransa'yı saf dışı bırakmış, hedefinde bir ada ülkesi olan İngiltere var. Bu sebeple taraflar hava kuvvetlerine odaklanmaya başlıyorlar. Her iki ülkenin de çözmesi gereken ciddi bir sorunu var. 1935'te keşfedilen radar teknolojisi kilometrelerce uzaktan yaklaşan uçakları tespit edebiliyor. Bunda bir sorun yok. Ancak askeri üsse yaklaşan uçakların hangilerinin düşman uçağı, hangilerinin görevden dönen kendi uçakları olduğunu anlamaları büyük bir sorun. Derken İngilizler buna bir çözüm buluyorlar. Tüm uçakları birer verici yerleştiriyorlar. Bu vericiler uçağın kimliği ile ilgili bir sinyal yayınlamaya başlıyor. Ve yerdeki radar istasyonları sayesinde kendi uçaklarını ayırt etmeye başlıyorlar. İşte RFID teknolojisinin çıkış hikayesi böyle başlıyor. RFID teknolojisi günümüzde saniyede 1000'den fazla etiket okuyabilen, yüzlerce metre uzaktan algılama yapabilen bir elektronik cihaz haline evrilmiş durumda. İzleme, tanımlama, ödeme, depolama ve giriş kontrolleri gibi işlemlerle gündelik hayatta aktif olarak kullanılmakta ve önemli kolaylıklar sağlamakta. Direncnet olarak stoklarımızda 125 kHz ve 13.56 MHz değerlerinde işlem gören iki çeşit RFID kart etiket okuyucu cihazımız mevcut. RFID kartlarınızı, anahtarlıklarınızı veya etiketlerinizi bu ürünlerimizi kullanarak kolayca okutabilirsiniz. Cihazımız 5 volt DC gerilimle çalışmakta. Enerjiyi ise USB girişinden alıyor. Harici bir güç kaynağı gerektirmiyor. Algılama mesafesi yaklaşık olarak 5 ile 8 santim arasında. Windows 2000 ile Windows 10 arasındaki tüm işletim sistemlerinde tak çalıştır özelliği sayesinde sürücüye ihtiyaç duymadan çalışır. Kart okutulduğunda 10 basamaklı bir ID ekranı düşer ve imleç bir alt satıra iner. İletişim hızı saniyede 106 kilobittir.
Siyah sert plastik yapıda olan ürünümüz 6.3 cm genişliğinde, uzunluğu ise 9.8 cm. Kendi ağırlığı 70 gram ancak kablo ile birlikte 90 gramı bulabiliyor. Eğer otoparka RFID etiketiyle giriş yapıyorsanız kendinizi görevden dönen İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait bir pilot gibi hissetmeniz çok normal. Çünkü benzer bir hikayeye sahipsiniz.